Oyunumuzda görmüş olduğunuz gibi timeline'da, yani şu alanda bir takım katmanlarımız görülüyor. Öncelikle bu katmanları ve bu katmanlarda yer alan öğeleri bir inceleyelim. Aşağıdan yukarıya doğru giderek inceliyoruz. Kodlarken de bu mantığı uygulamanız faydanıza olacaktır. Arka plan katmanında gördüğünüz şu andaki yeşillik ve bulut olan görsel bulunmaktadır. Bu görsel tamamen statik bir JPEG'tir. Bir üst katmanda ise giriş adını verdiğimiz sahne bulunuyor. Bu sahnede arı figürümüz ve açılış ekranı gösteren bir play butonu yer almakta. Bunlar da tamamen bir grafiktir. Herhangi bir etkileşimi yoktur. Bir üst katmanda ise arı yer almaktadır. Ancak burada göremiyoruz. Bunu görebilmek için oynatıcı kafayı ikinci keyframe'e getirmemiz gerekiyor. Burada arı figürümüz interaktif bir nesnedir. Yani bir movie clip'tir. Ekrana dokundukça bu arıyı yukarıya ve aşağıya doğru hareket ettireceğiz. Bir üst katmanda ise yine ikinci keyframe'de ve birinci keyframe'de gerekli kodlar yer almaktadır. Bu kodları da Windows üst menüsünden Actions'a tıklayarak görebiliriz. Gördüğünüz gibi kodlar katmanında birinci keyframe'de ekrana dokunulmasıyla birlikte bir sonraki keyframe'e geçiş yapılıyor. Bir sonraki keyframe'de de oyunumuzu oluşturan bir takım kodlar yer almakta. Yine aynı şekilde birinci ve ikinci keyframe için kontrol oluşturacak genel kodlarda genel kontroller adı altında bir katmanda yer almaktadır. Bu katmanda gördüğünüz gibi birinci keyframe'e yazılmıştır ancak bu kodlar ikinci frame'i de kapsadığı için her iki frame'de de etkili olacaktır. Siz de bu katmanlara bağlı olarak Mobil F L A içerisinde yeni katmanlarınızı oluşturun ve isimlerinizi verin. Bunu yapmak için timeline'da sol alt köşede yer alan New Layer butonuna tıklayarak yeni katmanlarınızı oluşturun. Katmanlara isim vermek için ise katman üzerinde çift tıklayarak görüldüğü gibi katmanın adını yazıp Enter tuşuna basarak katmanlarınızı oluşturabilirsiniz. Keyframe'leri ise sonraki aşamalarda oyunu kodladıkça oluşturacağız.